Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akbank, İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Şeker Bank'ı değerlendireceğiz. Akbank'a baktığımızda arkadaşlar elli beş seksen beş destek bölgesi kırıldıktan sonra direnç haline geldi ve şu an fiyatı elli beş yetmiş beş. Eğer yarın Akbank'ta elli beş seksen beşin üzerinde kapanışlar görebilirsek arkadaşlar olumlu olacaktır bu bizler için ve elli günlük hareketli ortalamanın direnç bölgesine baktığımızda altmış bir lira olarak gözüküyor. altmış bir liranın üzerinde kapattıktan sonra arkadaşlar yukarıya yönlü sert hareketler görebiliriz Akbank'ta. Akbank'tan sonra İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'na baktığımızda destek on iki on iki, direnç ise on altı doksan üç arkadaşlar. Onun da fiyatı baktığımızda on üç otuz dokuz, elli günlük hareketli ortalama direnç bölgesi on dört yetmiş iki. on dört yetmiş ikinin üzerinde mumlar kapatamadığı sürece arkadaşlar Türkiye İş Bankası düşüş trendine devam eder. Garanti Bankası'na bakmak istiyorum şimdi de sizlerle birlikte. Türkiye Garanti Bankası'na baktığımızda arkadaşlar bugünkü yükselişi yüzde dört nokta seksen yedilik olarak gözüküyor. dört saatlik mumda baktığımızda direnç bölgesi minör yüz on sekiz dolar. Ondan sonraki direnç bölgesi yüz yirmi altı dolar. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise yüz yirmi bir dolar arkadaşlar. Eğer yarın yüz yirmi bir doların üzerine mumlar kapatabilirse Garanti Bankası bir sonraki direnç bölgesi olan yüz otuz sekiz liraya doğru sert hareketler görebiliriz arkadaşlar Garanti Bankası'nda. Şimdi Yapı Kredi Bankası'na bakmak istiyorum. Yapı Kredi Bankası'na baktığımızda direnç yirmi dokuz altmış dört, destek yirmi altı olarak gözüküyor arkadaşlar. elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise tam arkadaşlar yirmi dokuz yetmiş dokuz. Eğer yirmi dokuz yetmiş dokuzun üzerinde mumlar kapatabilirse Yapı Kredi yükseliş trendine başlayabilir arkadaşlar. Ama altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder. Vakıfbank'a bakalım şimdi de. Vakıfbank'a baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi yirmi on sekiz, destek on sekiz on yedi. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın arkadaşlar direnci yirmi otuz altı. Yarın ya da öbür ondan sonraki gün eğer yirmi otuz altının üzerinde mumlar kapatabilirse Vakıfbank'da arkadaşlar bankası yukarıya yönlü sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Son olarak Şeker Bank'a bakalım. Şeker Bank'a baktığımızda destek üç elli dokuz, direnç ise dört yetmiş, elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise arkadaşlar dört sıfır dokuz. Eğer dört sıfır dokuzun üzerine mumlar kapatabilirse Şeker Bank'ta direnç bölgesi olan dört yetmişe doğru sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Ama altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder Şeker Bank'ta. Bugün sizlerle birlikte bankaların hisse senetlerini değerlendirdik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.